Herkese yeniden merhabalar. Bugün evde yapabileceğiniz şahane bir pide tarifim var. Tereyağlı, kaşarlı ve de etli güzel bir tarif vereceğim. Ve hiç bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Bir bardak sütümü kabıma aldım. Üzerine bir bardak da su ekliyorum. Yarım paket yaş maya ekliyorum. İsterseniz bir yemek kaşığı kuru maya da ekleyebilirsiniz. Aynı işlevi görecektir. Suyumuz ve sütümüz ılık olacak ve e, mayamı eritiyorum. Mayam eridikten sonra üzerine unumu ilave ediyorum. Unumu eleyerek ilave ediyorum. Toplamda beş su bardağı un ilave ediyorum ve unumu eliyorum. Üzerine de bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa pidemiz de o kadar güzel, lezzetli ve yumuşak olacaktır. Spatula yardımıyla önce bir karıştırdım. Sonra spatulayı çıkardıktan sonra ellerimle yoğuruyorum. Hamurumu iyice toparladıktan sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağ eklememizin sebebi daha lezzetli olması. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Böyle de denemenizi tavsiye ediyorum. Hamurumuz hem fırın hamuru kıvamında yumuşak olacak hem de lezzetli olacak. Yağımı iyice yedirdikten sonra hamurumu toparlıyorum ve maya, mayalanmaya bırakacağım. Üzerine bir tabak geçiriyorum. Sonra üzerinde örttükten sonra mayalanmaya bırakıyorum. Yarım saatte mayalanıyor. Eğer sıcak bir ortamda bulundurursanız yarım saatte mayalanacaktır. Hamurumuz mayalanırken biz de iç harcımızı hazırlıyoruz. İç harcımızı hamurumuz mayalandıktan sonra hazırlayın ki çok fazla sulanmasın. Yarım kilo kuşbaşı etimi kabıma aldım. Küçük küçük doğramanızda fayda var. Çünkü ev fırınlarında biraz geç pişme sıkıntısı olabilir. Üzerine baharatlar ekledim. Karabiber, pul biber, isot, toz biber ve tuz ilave ettim. Bunların miktarını ben malzeme kısmına yazacağım. Siz oradan bakabilirsiniz. Ben hafif acılı yaptım. Siz damak tadınıza göre azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. beş yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. Çünkü bizim etimiz kuyruk yağı içinde çok fazla olmadığı için tereyağı koydum. Tereyağı ayrı bir lezzet veriyor. Çok lezzetli oluyor. İyice karıştırdıktan sonra üzerine biberimi ve domatesimi ekliyorum. beş adet sivri biber doğradım. dört adet domatesi küp küp doğradım. Onları ekledikten sonra tekrar bir karıştırıyorum. Birbiriyle iyice özleştince hamurumu alıyorum. Dediğim gibi hamurunuz mayalandıktan sonra bu iç malzemenizi karıştırın.
Birbirine ki çok fazla sulanmaması için. Ve mayalanan hamurumu gördüğünüz gibi bayağı bir kabardı. Çok güzel oldu. Mayalandıkça daha da yumuşuyor. Yumuşacık güzel bir hamur oldu. Biraz elinize yapışabilir. Bu kısımda elinizi unlayarak hamurunuzu toparlayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Sertleştirmez hamurunuzu, korkmayın. Elinizi unlaya unlaya hamurunuzu toparlayıp böyle rulo şeklinde yaptıktan sonra dilimlere ayırıyorum. Hamurumu dokuza bölüyorum. Sizi tepsinizin boyutunuza göre küçültüp büyütebilirsiniz. Standart dokuz adet pide çıkardım ben. Bezelerimi ona göre ayarlıyorum. Şimdi hamurlarımı güzel bir beze haline getirip tepsiye koyacağım. Tepsinize hafif un serpin ki e, hamurunuz yapışmasın. Şimdi tepsiye koydum bezelerini, üstünü örtüyorum. Üstleri kabuk tutmaması için örtüyoruz. Ve birer birer açmaya başlıyoruz. Çok kolay açılıyor. Hemen inanın yapılışı beş dakikanızı sürmüyor. Eğer fırınınız çabuk yapıyorsa hamurunuzun açılışı sadece bir dakika sürüyor. Pişmesi çok çabuk e, pişiyor. Her bir tepsiye üç adet pide sığdırdım. Siz isterseniz her bir tepsiye dört adet de sığdırabilirsiniz eğer fırın tepsileriniz büyükse. Ve bezelerimi açıyorum. Şöyle merdane ile size göstermek istiyorum. Çok kolay, çok pratik bir şekilde açıyor. İsterseniz bunu elinizle de açabilirsiniz. Elinizle açamazsanız bu şekilde merdane ile gösterdiğim gibi yapabilirsiniz. Eğer elinizle de açarsanız uçlarından çekiştire çekiştire böyle dışa doğru, şöyle görüntüde gördüğünüz gibi dışa doğru çekiştirirseniz çok daha güzel açılır. Zaten hamurumuz yumuşak olduğu için güzel açılıyor. Bakın bu şekilde hiç yırtılma, hiçbir şey olmaz. Hiç korkmadan rahatlıkla açabilirsiniz. Şöyle bir adet daha göstereyim. Elimi unluyorum. Hafif unlar döktükten sonra ellerimle çekiştiriyorum veya merdane ile açıyorum. Bir de içine yağ koyduğumuz için hiç kopma olmuyor, yırtılma olmuyor. Çok da lezzetli oluyor. Un serpmekten korkmayın, hiçbir şey olmaz. Elinize yapıştıkça un serpebilirsiniz. Tepsime yağlı kağıt koydum. Açtım pideleri, üçer üçer tepsilerime diziyorum.
üç adet tepsime dizdim. Şöyle e, yan yana koydum. Üst üste de gelse sıkıntı olmaz. Çünkü onlar kapanınca yeri açılacak. üç dört kaşık dolu dolu eklemeniz yeterli olacak. Malzemelerden üç dört kaşık içine ekliyorum. İsterseniz yuvarlak pideler de yapabilirsiniz. Yuvarlak pideler tepsilerde çok yer kapladığı için bu daha mantıklı. Ev tepsileri için, evde yapımı için bu daha mantıklı. Uzun pideler daha güzel olur. Yuvarlaklar tek tek veya ikişer tane tepsilere sığıyor. Ya çok küçük yapmanız gerekecek. O yüzden bu şekilde yaparsanız çok daha güzel ve daha çabuk bitecek. Bolca pidelerim hamurlarımın üzerine malzememi koyduktan sonra kenarlardan önce kapatıyorum. Sonra uçlarını birleştiriyorum. Çok rahatlıkla kapanıyor. Pidelerimi hazırlarken fırınımı da açtım. Fırınımızın sıcak olması daha iyi. Attığımız gibi daha güzel pişecek. İçinde malzemelerimiz sulanmayacak. Şöyle kenarlardan önce katlıyorum. Sonra uçlarını birleştiriyorum. Yapımı çok kolay, çok basit, çok da pratik. Bu arada içindeki kuşbaşı etleri pişmeyecek diye düşünmeyin. Kesinlikle çok güzel pişiyor. iki yüz derece yirmi dakikada pişirdim ben. Çok güzel de pişti. Hiçbir sıkıntı. Hem hamuru çok güzel pişti hem içindeki etleri, malzemesi çok güzel pişti. Püf noktalarına uyarsanız çok güzel pişecektir. Püf noktası fırınınızın sıcak olması ve içindeki malzemelerin çok sulanmamasıdır. Ve kenarlarına da böyle hamurun kenarlarına e, tereyağı sürüyorum. Oda ısısında yumuşamış tereyağı sürüyorum. O da hafif böyle kıtırlık veriyor. Çok güzel oluyor. İçine de tereyağı sür, koyduğumuz için dışına da sürüyorum ki lezzeti artsın, çok daha lezzetli olsun. Şimdi pidelerimi fırına verdim ve yirmi dakika pişirdim. iki yüz derecede yirmi dakika pişirdim. Sizin fırının sıcaklığına göre değişebilir. Ve tekrar üzerine kaşar peyniri döküyorum. Bu isteğe bağlı. İstemeseniz kaşar peyniri dökmeden bu şekilde afiyetle yiyebilirsiniz. Ben birkaç tanesine kaşar peyniri koyacağım. Birazı da kaşarsız yapacağım. Yani sade yapacağım. İkisi de çok lezzetli. İkisi de çok güzel. Kaşarları da üzerine koyduktan sonra fırına verip yani bir dakika kalması yeterli. Çok fazla kaşarların üstünde yok olmasını istemiyorum. Böyle görüntüsü bu şekilde olacak.
Ve bütün pidelerimi pişirdim. Tekrar fırından çıkardıktan sonra bu sefer tereyağını erittim. Üzerine tekrar sürüyorum. Kenarlarına, bu isteğe bağlı arkadaşlar. İstemiyorsanız sürmeyebilirsiniz. Ben daha lezzetli olsun diye tereyağı sürdüm. Ve görüntüsü bu şekilde gerçekten şahane oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Tarife ve püf noktalarına uyarsanız çok çok dışarıdan çok çok daha güzel pideleri yiyebilirsiniz. Sanki taş fırında yapılmış hamurum üstü hem e, güzel pişti hem çok lezzetli oldu. Altı üstü kıyması çok çok güzel oldu. Birazını kaşarlı, birazını kaşarsız yaptım. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimi açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok çok sevinirim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.